Object Oriented, nesne yönelimli, yönelimli programlama olarak Türkçe'ye çevriliyor ve aslında gerçekten tam anlamıyla da bu. Yani bizim beynimiz bir dünyayı gözlemlediği zaman her zaman herhangi bir şey söylediğinde zihninde, zihnimizde bir imaj oluşturacak bir organ. Ya ben ne dersem diyeyim size, somut halini görmeden zihninizde o imaj oluşur. Yani beynimizde o nesne kavramı vardır. Nesne bizim görebildiğimiz, duyabildiğimiz, hissedebildiğimiz, hatta düşünebildiğimiz her şeydir. Ben size araba desem zihninizde ister istemez dört tekerlekli kapıları olan bir nesne canlanacaktır. Su şişesi desem su şişesi canlanacaktır. Gitar desem gitar canlanacaktır. Fakat sıkıntı şu, bilgisayara da bu şekilde anlatmak gerekiyor. Dolayısıyla aslında bizim Object Oriented dediğimiz şeyde, yani bu nesne yönelimli programlamada yaptığımız şey, bilgisayarda tanımlı olmayan yapıları, bilgisayarda tanımlı olmayan varlıkları ve bizim, e, ürünümüz, şey, projemizde